Merhaba arkadaşlar. Bugün Covid testi olmaya gidiyorum. Çünkü 14 günlük evde tatil yapmak <laughs> istiyorum. Ve evimde şu anda bir tane Covid vakası var. Ondan dolayı ben de olabilirim diye gidip test olacağım. Eğer ki ben de pozitif çıkarsam 14 gün okula gitmeyeceğim. Mis. Evde keyfime bakacağım. Umarım ölmezsek tabii. Ölürsek sıkıntı. Yorumlarınız çok iyiydi. Hepinize teşekkürler. Hiç bu kadar büyük bir etkileşim beklemiyordum ilk videodan. Hani bir etkileşim bekliyordum ama bu kadar büyük beklemiyordum. Hani en azından yani diyordum 2-3 bin izlenir diyordum. Hani o okula gitme videosu da çok daha fazla izlendi. Abi bize arkadan çarpma lütfen. Çok daha fazla izlendi tabii. Yani doğal olarak çok daha mutlu oldum. Hani yorumlarınız yani çok iyi yorumlar geldi. Kötü de yorumlar geldi. Niye ara gaz veriyorsun okulun içinde falan filan diye. Şöyle söyleyeyim. Orası okul. Oradan araç çıkmasını beklemez öğrenciler. Araç çıkmasını beklemeyeceği için ben de ara gaz vere vere gidiyorum ki haberleri olsun, duysunlar, önüme atlamasınlar. Ki sadece bu sebep mi var? Hayır, bu benim bahanem. Hem yani egzozum yok, bir şeyim yok. İstersem kesiciye soka soka giderim tüm okulun içinde. Şimdi pozitif çıkarsam abi 14 gün tatil, evde dizimi izlerim, oyunumu oynarım. Güzel bir şekilde takılırım. Negatif çıkarsam okula gideceğim. O ses, o şey yok, çekilmez. Olmaz. Ondan dolayı şu an pozitif çıkmayı umarak gidiyorum. Umarım şu tırın altında ezilmeyiz. Videolarda bir yandan konuştuğumdan dolayı konsantrasyonumu trafiğe veremiyorum. Ondan dolayı yavaş sürüyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Bu arada buraya kadar izliyorsanız hala bir like ve bir abone patlatırsanız çok iyi olur. Like şu an benim için çok önemli çünkü kanalın etkileşiminin artması gerek. Daha fazla insanlara önerilmesi gerek. Yeni bir kanal olduğu için falan. Şu arka basamakları kapatayım ben. Bu arada umarım şu anda şey iyidir. Görüntü kalitesi ve açısı. Açıyı da değiştirdim. Görüntü ayarlarının hepsiyle kurcaladım görüntü ayarlarının. GoPro'ya yeni update falan gelmiş. Onları updateledim. Hastane neredeydi? Bu taraf mı? Bu taraf değil herhalde. Ananı. Neyse benzinimiz bitmesin.
Geçen de bu yolda benzinim bitti. İte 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 götürüyorum. Bir de yanımda ikinci kask var. Arkadaşımı almıştım. Bıraktım evine, kendi evime döneceğim. Yanımda ikinci kask var. Bir kolumda, üstümde ceket var. Kafayı yedim, kafayı anlatamam. Bir de şort da giymemiştim o gün. Kot pantolon var altımda. Nasıl yanıyorum? Nasıl sıcak? Eve döndüğümde tişörtün böyle bir tek altının böyle bir santimciği falan kuruydu. Her yer sırılsıklam. Böyle bir elinize alıp sıksanız damla damla ter akar. O kadar yoruldum. Bir kişi de çıkıp demedi, kardeşim gel bir yardım edelim, bir şey edelim falan diye. Önümde bir tane MT durdu. Artçısı da vardı. İşte durdu önümde. Ben dedim aha dedim, herhalde bana durdular dedim. Sevindim. Tam da mola verecektim. Tam mola vermeden önce neyse dedim, şunları bekletmeyeyim şimdi dedim. Kaptırdım gidiyorum ama nasıl ağrıyor her yerim, görmeniz gerek. Buradan mı dönüyor? Buradan dönüyoruz. Hani o molayı zaten geç verecektim. Hani böyle müsait bir yer bulacaktım. Yolun ortasında durmasın diye. Mola vere vere gidiyordum benzin istasyonuna doğru. Ondan sonra işte adam durdu önümde. Adam önümde durunca da şey oldu. Ben dedim neyse can kaptır dedim. Neyse ayaklarım böyle yana yana gidiyorum. Bacaklarım böyle acıyor böyle acıdan. Adama gittim, benim için mi durdunuz abi dedim böyle. Biraz da böyle yorulmuş, böyle nefes alamayan şekilde. Adam yok ne vardı dedi. Ben de benzinim bitti abi dedim, tamam dedi. Ondan sonra gözümden bir yaş damla aktı. Ben şuradan sağa döneceğim de beni sıkıştırmaz değil mi kimse? Sıkıştırmadılar. Üzüntülüydü. O beni çok umutlandırdı. Buranın aciline nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Güzel. Geç. Eyvallah. Eyvallah. Geç abla geç. Hadi bakalım, umarım Covid'iz. 14 gün tatil. Ama motovlog videosu gelmez. Çünkü çıkamam dışarı. Bir tane motovlog videosu var aslında şu an ama onun sonu yok. Yani çektim çektim, en son yine çektim de. Motoet'i illa tanıyorsunuzdur işte, Samet abiyle karşılaştık. Neyse ondan sonra oraları da çektim de abi oraları yayınlayamam çünkü adamın plakası falan görünüyor. Onları sansürlemekle uğraşamam ben. Üşengeç adamım ben. Manyak bir üşengeç adamım ben, onu asla. Otopark pandemi sürecinde ücretsizdir. Güzel. Az önce yanımızdan geçen CBR'lı da buraya geldi. Ama biz tersten girdik sanki. Abi biz niye tersten girdik?
Nereye koysam motoru? Şuraya koysam bir şey derler mi? Diyebilirler. Nereye koyalım? Bence buraya koysam hiç kimse bir şey demez. Derler mi? Bence demezler. Covid şeyi oluyor mu öyle? Neyse, geleceğim. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. CBR'la arkadaşlarla tanıştık. Instagram'ları verdik. CBR. Aha. Ben sağdan gidiyorum. Bence bekle, adam bize bakıyor. Bekle bekle, bakıyor şu an. Bence sakince gel, sağa dönelim. Gel sağa dönelim. Kaç kaç.
Yazar vallahi. Bazıları çok acımasız.
Evet.
Yazar yani. Gitmeyeceğim.
Merhaba.
Emre abi ben gidiyorum buradan, sağa dönüyorum.
Tamam canım, dikkat et kendine. Allah'a emanet. Kaza da yapma.
Tamam. <laughs>
Kiloyu da vereceksin ha.
Evet arkadaşlar, testimizi olduk. CBR'li arkadaşlar biraz gazladık. Şimdi eve döneceğim. Normalde hazır çıkmışken bir iki tur atardım. Bir de şimdi pozitif çıkarım. 14 gün boyunca çıkamam. Ondan dolayı şeyimi atardım ben. Adını siz söyleyin, turumu da. Şey sıkıntı. Trafik sevmiyorum. Adam yanlamasını biliyor moruk. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izleyen varsa teşekkür ederim. Ki olacağını düşünmüyorum. Eğer ki buraya kadar sizi tutabildiysem bir like, bir de abone olursanız gerçekten bana destek olmuş olursunuz. Dikkatli sürün.